Yok ya, iyi canım sıkıldı diye bir şey yemedim zaten. Kızları çağırdım. Ee, şey yapayım diye. E, kapı açık, gelin. İyi hadi oldu. Sonra konuşuruz.
Bülent Hanımcığım, bebeğim.
Canım. Hoş geldiniz efendim efendim buyurun.
Biz geldik.
Biz
Ben geldim.
Canım benim.
geldik.
Güzelim.
Ay çok şıksınız bu takılar, bu takı. Zaten takı almaya da geldim. Vermezsen gece yarısı girer alırım.
Yo yo hemen hemen.
Vallahi o kadar şık, o
Hepsini toparlayın.
Ay.
kadar şık her gün gördüm.
Ay kelebeğe de
Ha canım.
Ay, ay ama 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 Safiye bakar mısın bileziklere?
baksana. Uğur getirsin diye kelebek.
O bu kolumu daha sever.
Zaten zaten e, tek taş.
Bu tarafı.
Tek taş gerçek olduğunu biliyorum Bülent Hanımcığım.
Canım efendim sağ olun. Eksik olmayın.
Çok sizin gibi değerli canımsınız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne yaptınız, yemek yediniz mi?
Ölüyoruz.
Ay ölüyoruz açlıktan.
Acımızdan geberiyoruz.
Yani artık bunların şeyini diyorlardı bebeğim.
Allah aşkına. Sen? Sen yemişsindir.
Acımdan geberiyorum. Hiç buranın yemeklerini yemiyorum.
Ay ne yalancısın be.
Hepsi valla. Ne Hindistan'da yiyebilirdim.
Bu durmadan yiyor Bülent Hanımcığım.
Ha bu de de de.
Her, e,
Nedir o? Spagetti yiyoruz.
Ee,
Ve e,
spagetti.
sıfır.
e, spagetti. Ne diyeceğim? Ne gülüyorsun? Allah Allah. İkide bir benimle laf dalga geçiyor.
Ay Bülent Hanımcığım beni öldürecek benim bu bir tanem. Allah ömür versin.
Aa, sen benim arızamı mı arıyorsun kadın?
Ha ben sen miyim? Aa, hep hep arıza sen.
Allah Allah. Ufacık bir dakika.
Bülent Hanım'a şikayet edeceğim. Hep arıza arıyorsun bende.
Aa, sen bir de spagetti diyorum yok diyorsun G D'de K.
Evet. Ama ben ilk defa bir şey söyledim.
Hay sen onda arıyormuşsun.
Sen devamlı bende arıyorsun.
Ben aa, sen bana gülüyorsun şu anda.
Bir aşkla ilgili bir şey konuşsam, aa Bülent Hanımcığım ve aşkla ilgili bir şey konuşuyorum.
Sahte gülüş. Sahte gülüş.
Kalkıyor dönüyor diyor ki Allah Allah diyor. Sadece aşk düşünüyor. Ne düşüneyim bebeğim? Ne düşüneyim?
İşi gücü aşk.
Ne düşüneyim?
İşi meşk.
E aşkı seviyor işte demek.
Tamam da yani yeri var, yurdu var.
Ya aşk kadınına sorarsan böyle cevap alırsın işte.
Ben bir şey mi dedim? Sen hemen böyle G harfinden K harfinden yakaladın gene bir şey.
E, yakalarım ben.
Allah Allah, karnımız aç diyoruz.
K değil G.
Anla yani her neyse K'sından G'sinden yakal. Ulan hepiniz mi böylesiniz be?
Neyse ama sen sus hadi bakayım.
Ya, ya alıngan bu ya bu akşam çok.
Şey biliyorsunuz getirttirdim Türkiye'de.
Neyi?
E sen bilmiyor musun?
O ne?
Getirttirdim bütün kahvaltılıkları. Seyhan getirdi ya.
Ay! Ay Allah
Yaşasın.
Ya.
Allah. Bayram edeceğiz.
Yiyecek miyiz bu akşam?
Herhalde ra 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 ra.
Ellere ne ram tam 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 tam.
Oho! Aman bir recalim var diye.
Ah Allah Allah yıkılıyor.
<laughs> Sus.
Sucuk mu yapacağız?
Pastırma da var mı?
Aa, ah
Neler ayol?
Aa,
pastırma.
Sucuk,
kavurma.
Hii, pastırmayı çok severim.
pastırma, kavurma, ondan sonra zeytinyağlı dolma, salam bütün böyle.
Allah! Oh! Ne? Allah, yıkılıyor ortalık.
Hepsine tabii yıkık ötesi.
Ay ben pastırma.
Ay!
Hem de
Hmm. Hem de alasıdır.
Kokarız ama ne yapalım?
sen şimdi pastırmayı Fahri Bey de nasıldı pastırma bilirsin Fahri Bey'in, sen de
Aa evet ya, Fahri Bey'in
İçemezsin tabii.
bilirsin.
pastırması yani.
E peki biz pastırma yersek kokmaz mıyız yani çekimlerimiz?
Ay artık kokmayıp.
O zaman Safiyeciğim sen yemeyeceksin zaten.
Hayır, yemek istiyorum.
Yo yo sen kokarsın.
Ay yoksa kokarsın. <laughs>
Ayrıca sen kime kokacaksın yalnız başına yatıyorsun da Safiye Hanım?
Yeme. Hayır yani bir... Ay ben kokmam da hepimiz birbirimize
Ha, sen dikkat
Aa ben şimdi
kokar.
et.
kokmam oldu, gördün mü? Bak
Sen dikkat et.
Şimdi.
bak bak bak.
Ben odanın kapısını akşam gelip dinleyeceğim böyle.
Ya.
Yok ayol, bir kimse yok. Aa, aşk olsun benim.
E kime kokacaksın?
Benim kimse yok.
Kendi kendine diyeceksin.
Aa, birbirimize kokarız ya. Aa, hepimiz yiyeceğiz.
Ay hepimiz yiyeceğimiz için bir şey yok.
Tamam.
Ne oldu bu gece benle
Gel alırız.
Kokar mı?
mi yatmaya karar verdin? <laughs> Anlayamadım bu.
Ay usulca geleyim yatayım yanına.
Safiye yavrum.
Usulca.
Ay.
Kendine dikkat et.
Anlayamadım.
Kesinlikle. <laughs> Ya şimdiden gülüyorum. Ya inanılmaz. Ya böyle bir şey yok. Türkiye'den işte gelenlere sucuk e, getirttiler. Kendileri de gelirken getirmişler zaten.
Bir şey söyleyeceğim, yapalım da sucuğu neyle yapacağız burada otel odasında?
E, ütünün üstünde.
Ne? Aa.
Aa, hayırlı sabahlar. Sen bilmiyor musun?
Ay.
E, Paris'te e, rahmetli e, arkadaşımız.
Ha. Almanya'da.
E, senin de çok arkadaşındı.
Evet. Oya Aydoğan.
Almanya'da değil.
O ya, Allah rahmet eylesin.
Oya
Paris'te.
Rahmet istedi bizden.
Aydoğan'da.
Paris'teydi.
Ah canım.
Hı hı.
Ondan sonra ya Allah rahmet
Allah rahmet
Allah
eylesin canım
eylesin.
rahmeti.
benim. Ah keşke olaydı
Ay canım hep. Ay
Ah.
şimdi.
yanımızda.
Kız manyak ayol <laughs> derdi, böyle yapardı.
Ne derdi? <laughs> Canım benim ya.
Efendim e,
Ay.
Olsaydı da deseydi.
orada keşke, keşke deseydi.
Keşke, keşke, keşke. Çok boşluğunu arıyorum.
Ondan sonra dediler ki şey yok. E, ay servis yok. Hiçbir şey yok. On, a, ne biçim otel bu ayol dedim. Manyak mısınız siz? Açmaya olacağım yani. Ee, o da soyunmuş. Yüzünü falan yıkamış. E, kalk dedim. Ayol nereye gidiyoruz gecenin bu saati <laughs> dedi. E, ben dedim karnım acıktı. E, neyse e, Erkan da bizle beraber. E, en son dedim ki ütü var. E, çünkü tuvaletleri bilmem neleri şey yapmak için.
Ütü Paris'te. <laughs> Harikasınız ya. Ütülemek için tabii.
Ha, ondan sonra E, efendim ütünün dedim e, ısıt.
Süper.
Ütünün orada dedim sucukları koy.
Harika bir fikir.
Bir de dedim şey e, brötchen gibi böyle e, bir e, sandviç.
Hı hı.
E, ya hayır.
En azından kokuttu yani.
İçine koyacağım, bayağı yiyeceğim canım, ne kokması.
Hayır hayır yani ütü onu kokuttu.
Her yer koktu falan da zaten zangır zangır şeyler çaldı.
Öptü mü? Allah.
Sus.
Evet.
Rezillik.
<laughs> Rezillik bini bin para diyorsun.
Diz boyu.
Evet.
Onda acı.
Bini bin para ya.
Bini bin para.
Aa, burada da öterse.
Öterse sen yaptın. Ben hiç beni
Aa, vallahi. Biz
Ha, evet.
karıştırmayın.
Amerika'da Faik öyle bir şey.
Hepiniz defolun ev, odanıza gidin. Cevap verirsiniz orada.
Ya Amerika'da Faik yaptı da bizi götürüyorlardı.
Bak, bak bu kaçar.
Kim kaçsın Safiye Hanım yaptı diyeceğim.
Gelsinler bak bu.
Beni de
Bu ilk başta kaçar.
Aa! Aa!
ben de muzdar, muzdaribim efendim diyeceğim.
Aa!
Oo, gördün mü?
Aa, kendiniz istediniz sucuğu, ızgarayı.
Ya e ne olacak onları yutarken iyi.
Ama şimdi öterse ne yapacağız?
O beni enterese etmez.
Bak bak nereye kadar düşünüyor şimdi.
E vallahi. Ya vallahi yaparsa ötebilir.
E istersen yapmayalım ha. Yemeyelim.
Heh.
E, yemeyelim tamam. Aa.
Yemeyelim mi?
Emin misin?
Hayır ben ben yapacağım,
Ayol sen.
Ay işte gördün mü?
yiyeceğiz. Vay.
Öğrenci. Aman sefan olsun.
Aman olsun.
<laughs>
Allah.
Banu sen de yardım et kızım.
Hepimiz evet değil mi?
Evet şöyle şöyle.
Ay Safiyem yapar.
Kalk kalk biraz şey, Safiye'm de yok. Senin babanın burada şey hizmetçisi yok anam. Al.
Estağfurullah.
Al. Al.
Estağfurullah hanımefendiciğim.
Ay. Allah kalk.
Benim canım arkadaşım.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Ya dışarıda eğlenirken böyle demiyordun.
Ay.
Canım arkadaşım diyordun değil mi?
Ay sen ay vallahi seni ben erkek olsam almam seni.
Ha? Neden?
Niye hiçbir becerin becerin yok Allah aşkına.
Aa, aa, aa.
Vallahi yok.
Uluslararası sofra hazırlarım ben bebeğim.
Öyle otursun. Hazırlap ağzıma düş.
Aha. Oh my God. God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.